Sevgili dostlar, direkt konuya girelim. GoodGo fabrikasına hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar, GoodGo'nun showroom'undayım. Toplantımızı yaptık. Size showroom'dan görüntüleri aktarayım. Burada tabi boyanmış olarak hepsini görebilirsiniz. F30'un M2 ön tamponu yukarıda, altta da G30'un mtech tamponu mperformance tipi ile beraber. Şimdi size şunu da göstereyim. Beni nereden kontrol edeceksiniz? Gerçek GoodGo olduğuna dair. Bakın, Made in Taiwan GoodGo tırnaklıyorum. Aynı CarbonArt Garage'daki videolarda gördüğünüz gibi trademarkları, logoları üstünde. Hatta şunu da göstereyim. Şöyle yapalım. Gerçi biraz terste kaldım. Made in Taiwan GoodGo. Yani GoodGo fabrikasından GoodGo amblemleri karşınızda. Şimdi fabrikanın içinden görüntülerle, videolarla başlayalım. Neden Tayvan GoodGo ürünler iyi? Bakın arkadaşlar, Çin'de olmayan ya da çok az firmada olan ürünlerin kalıpları, yani tampon yapıldıktan sonra şunu görüyor musunuz? Bu metaldir. Böyle sıfıra sıfır çizgisi ve bağlantı noktalarından adamlar bu noktaya kadar yapıyorlar. Hatta ayrıca griller için, yani böbrekler, panjur dediğimiz parçalar için de kalıpları var. Yani bu iş burada profesyonel yapılıyor. Arkadaşlar şimdi de kalıpların olduğu yerdeyiz. Karbonart'ta hep anlatıyorum bunları. İrili ufaklı bütün parçaların olduğu kalıplar. Burada da büyük parçaların çıktığı, yani ön arka tampon ve marşpiyellerin çıktığı ana üretim alanı. Bu makinede şu anda yeni çıkacak bir ürünün kalıbını hazırlıyor. Şimdi arkadaşlar burada da kalıpları görüyorsunuz. Dişili erkekli. Şimdi fiyatlarını sordum. Yaklaşık 150 bin dolar civarında olduğunu söylediler. Tayvan çeliğiyle kullanıyorlar. Yani bunlardan aşağı yukarı yaklaşık olarak 200 bin adet hiç bozulmadan ilk günkü temizliğinde çıkartabiliyorlar. Fakat Çin'de yapılanlarda çeliğin kalitesi biraz daha düşük olduğu için 5000 6000 tane ya da belki 10.000 tane sonra bozulma olduğunu söylüyorlar. Kısa bir bilgi olarak bunu da vermiş olalım.
Şimdi Joe bizim için bir tane F30 açıyor. Evet. F30'un astarsız hali. Şimdi arkadaşlar, enjeksiyon makinesinden çıkan bir çamurluk. Şimdi ilk başta belirli süreler, belirli periyotlar içerisinde önce baskı yapılıyor, sonra soğuması bekleniyor. Ondan sonra da bu gördüğünüz arkadaş bunu makineden çıkartıp hemen benim birazdan soluma alacak. Burada da kenarların ufak tefek düzeltmesi yapılıp ondan sonra poşetlenmek üzere arka tarafındaki raflara doğru yolculuğuna devam edecek. Evet, son bir bilgi daha geçeyim. Artık birazdan üretim aşamasından çıkacağım. Hep diyorum ya videolarda, ürünün kalitesi içeriğindeki ham maddeden kaynaklanıyor. Poliüretan plastik. Onu 4-5 sene önce de videolarımda göstermiştim. Aynen böyle elimin içerisinde tutup. Bakın, ürün budur. Ham maddesi budur. Poliüretan plastik. Tamponlarda kullanılan malzeme. Tamamen Tayvan'ın kendi ürettiği ve de aynı zamanda Almanya'dan ithal ettiği birinci sınıf kalite plastik. Dejavu yaşıyor gibiyim. Herhalde 4-5 sene önce geldiğimde aynı yere gelip yine video. Laser cutting machine, yani far yıkamaların, sensörlerin kesildiği, deliklerin açıldığı makina budur arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz platforma bağlanıyor. Ondan sonra makinenin içerisine girip lazer eşliğinde far yıkamalar olsun, PDC'ler olsun vesaire hepsi kesiliyor. Ondan sonra da bu bölgeye alınıyor. Bu da diğer bir delik açma makinesi. Bu da bazı kavisli yerlerde, lazerin yetişemediği yerlerde kullanılmak üzere icat edilmiş diğer bir makine. GoodGo'nun adeta bir nefere, bir yeniçerisi gibiyim. Fabrika gezimi tamamladım. Artık KM'ye doğru yolumuza devam ediyoruz. Şimdiki lokasyonumuz da KM, yani Jenyi fabrikası.
KM'nin fabrikasının içerisindeyiz. Şimdi size her şeyi göstereyim. Şimdi kalıpların olduğu bölge. Burada da hazırlanmış ürünler ve hatta şu poşetlenme aşamasında olan ürünler. Şu kutuların içerisinde gördüğünüz tamponların iç parçaları. Kartonlar vesaire. Bu da tamponlardaki delikleri açan, yani sensör deliklerini, far yıkama deliklerini açan GoodGo'daki fabrikasındakinin biraz daha değişiği, daha aslında yeni modeli. Sabitleyip holleri, delikleri açıyor. Bu arada KM'yi hala Çin zanneden varsa yani artık diyecek bir laf bulamıyorum. Tayvan'a geldim, KM fabrikasının içerisine geldim. Bu sektörde yani 10 yılı devirmiş bazı tuning firmaları bile bodykit sorduğumda KM marka var, Jenyi marka var dediğim zaman ya bak Çin malı olmasın, emin misin vesaire diyecek kadar da bazı ürünlerden ve oldukları sektörlerden bilhaber diyebilirim. Yani buralara kadar geldim. KM ile alakalı çok video yapmıştık aynı GoodGo'la yaptığımız gibi. Bundan sonra da muhtemelen yapmaya devam edeceğim. Hatta şunu da göstereyim. KM'nin kutuları, yani Jenyi. Asıl ismi Jenyi. Sadece seri numaralar KM ile başladığı için bizim halk dilinde KM diye bilinen, aslında orijinal ismi Jenyi olan fabrika. Şimdi burası KM'nin yeni fabrikası arkadaşlar. Normalde 3 yerleri vardı. Onların hepsini birleştirip daha büyük bir yere geldiler. Dolayısıyla da yeni yeni ekipmanlar almışlar. Enjeksiyon makinesi gördüğünüz gibi pırıl pırıl. Yani plastiğin geldiği yerden ürünlerin ısıtılıp kalıptan çıktığı noktaya kadar yepyeni bir makina. Şimdi videolarda anlatıyorum ya KM, KM, KM diye. Evet, biz Carbon Art'ta gösteriyoruz. Şimdi size bunu KM'nin fabrikasından beni teyit etmeniz için gösteriyorum. Ben gerçekten doğru ürünümü satıyorum. KM seri kodu poliüretan plastik made in Taiwan R, yani right side ve üretim şeması. Artık herhalde kafalarda bir soru işareti kalmamıştır arkadaşlar. Daha önce de dediğim gibi KM bir Tayvan şirketi, Tayvan'da bulunan, Tayvan'da üretim yapan bir şirket. Onu da buradan bir kez daha anlatmış, kanıtlamış, ispatlamış olalım. Şimdi artık daha fazla çekim yapmayacağım çünkü inanın biraz suyunu çıkarttım. Çok fazla çekim yaptım. Bugünlük KM'den bu kadar olsun. Şimdi üçüncü fabrikaya doğru yola çıkalım. Şimdi bir şey daha göstereyim size. Ürünler bizim biliyorsunuz CarbonArt'a konteyner içinden çıkartıp size üzerindeki etiketleri de gösteriyorum. Buradaki etiketleri de göstereyim. Onu da teyit etmiş olalım. Şimdi bakın arkadaşlar. Made in Taiwan. Bunlar Amerika'ya gidecek olanlar gerçi. Oakland, Amerika. Ama gördüğünüz gibi işte CarbonArt Türkiye vesaire bize gelenlerde de o şekilde yazıyor. Ama seri numaraları vesaire bunlar bizim garajımızda olan, depomuzda olan seri numaralarıyla birebir eşlenir. KM, namı değer Jenyi. Arkadaşlar cennete düştüm diyebilirim. KM'nin fabrikasının 4. katı, en üst katındayım. Şimdi manzarayı göstereyim size. Şimdi burada istemediğiniz kadar ya da istediğiniz kadar tamponlardan tutun spoilerlerine, ayna kapaklarına, aklınıza gelebilecek ne varsa her şey burada. F20'ler, F22'ler, M-Tech'ler, M3, M4 vesaire bodykit'ler böyle kuzu kuzu yatıyor. Ve KM ile başlayan ve K ile başlayan seri kodları. Bu arada yurt dışından gelenler için de özet bilgisini vereyim. GoodGo'da olduğu gibi KM'de de TÜV onaylıdır. Yani bunu yurt dışından gelip Türkiye'de yaptırdığınız zaman Almanya'da TÜV'e girdiğiniz noktada herhangi bir problemle karşılaşmıyorsunuz. Genelde benden TÜV belgelerini isteyenlere hem GoodGo'nun kataloğundan hem de KM'nin kataloğundan ilk sayfalarında olan işte TÜV, CE, ISO 9001 vesaire bütün belgeleri, sertifikaları hepsini WhatsApp üzerinden yolluyorum. Ondan sonra da herhangi bir sıkıntı çıkmadan keyifli bir şekilde araçlarını kullanıyorlar.
啊？